Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi salak salak şeyler. Geldik hemen çabuk abartmayın. Aslında millet bunları yapıyor. Böyle böyle zıplayın zıplayın. Zıplaya zıplaya git. Ne kadar kolay oluyor. Allah'ın annen gibi. Ben düştüm orada görmedim. Bok düşerim. Aha. Anan. Oh. Senin o ananı İstifademi görseniz şu anda şaşarsınız ama koyayım. Direkt videoyu geçersiniz. Ananı. Ha, oldu. Dikmek yap. Drift. Drift'i çıkarma. Şaka mıymış? Ne doğru. Bir salak gibi burada. Hadi biraz asansör müsün sen? Hani, hani niye çağırıyorsun beni? Niye, niye yani? Bunu ne? Abi senin ananı. Oyun kasmıyor da işimiz iyi. Ama biz salak gibi yakalıyoruz, yakalanıyoruz. Lazer. Galiba lazer bizi geçmiş amına koyayım. Artık becerelerde bile. Kaç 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 ananı. Öldüm ki ben, ben burada kesinlikle öldüm dostum. Şimdi buraya orospu çocuğu gibi ben ananı.
Şimpanzini banana. Banana. Lan ilk parkurda daha da ya ben nasıl bir adamım ya? Ya sen skip. Siktirip at. Ananı siktirip atıp diyorum bu arada. Yani o kadar yapacağım ki. Anne bunu böyle yapacağız. Yapamayacağız. Sinirlerimi bozuyorsun. Yapma. Ya abi ya. En azından. Aa, düşeceğim ben. Şimdi. Ya senin ananı sikeyim bunu. Cidden senin o checkpoint'inin ananın am. Skip up. Ama az önce buraya geçtim, checkpoint'i alamadım. Ah ah ah. Ah, ah. Şimdi acaba şöyle direkt. Ananın nikahı. Ya bisiklet nasıl eriyor? Ne oluyor? Bir tane bisikletin erimesi beş yıldan çok sürer. Tabi lazer değdirirsiniz. Adı, adınızı vereceği kadar o kadar olur. Ve şimdi ben de. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim seni. Ya kaç! Ya niye checkpoint'e direkt almıyorsun ya? Haritaya geçince yapacak. Bok mu var? Öldük mü? O millet oyunu bitiriyor, biz burada bok gibi oyun. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bu nasıl iş? Ya senin ananı s**. Ah! Kaç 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 kaç. Abi yapma be, yapma be. Yine yapacağım ben o parkuru, ananı sikeme bakır. Yani ananı.
Abi. Aynen bu kadar da zordu. Zor da değilmiş o kadar. Ben niye yaptım? Şimdi ananın amına koy. Arkadaşlar bir tane çok zor bir tane parkur vardı. Ben de o yüzden bunu geçtim. Bu da çok zor. Hiç zor. Daha sonra bu ananın amından bile daha zor. Bunu geçmek anneannemin anneannemin pis ayaklı küvetleri gibi gör görünüyorlar. Yapma, etme, sövme anamın ananı. Ay senin oyun bir ananı. Oyunu tamamlayacağız dedik. Kaç saattir tamamlayamıyoruz. Ananı. Arkadaşlar çok zor bir tane daha parkur. Ya şunları şu şunun da bunun sesi de aynı bilgisayardaki tuşlar gibi, hani tık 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 bas basıyorsun ya. Abimin bilgisayarı vardı. Oynuyordum her zaman. Ama hiç bilgisayarda video çekme şeylerini bilmiyorum ki. Ananı sik. Ananı sikmedim ben. Siktirip gidince ben oraya gideceğim. Siktir gitti vallahi. <gasps> Ya şurada bak. Su. Ananı sikeyim. Ananı. İnterneti kapattım amına koyayım.
Anne. Az önce internetim gitti. Az önce yemin ederim internetim gitti. Niye acaba internet gitti? Ya şu sesi aç be. Ses açmadan böyle bok gibi. Oo siz de ananı sik. Yavşak Ali.
Your mouth and close your eyes.
Şarkı aç bir de amına kodum çocuğu.
Tacos.
O şarkıyı kim açıyorsa o şarkıyı şu anda aha şunun
All you can eat. Lettuce and shells.
götüne
Cheese and meat.
hatta götüne götüne e bunu sokarım götüne, bunu sokarım götüne o yavşağın. Hatta şimdi sokuyorum. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Amına kodum şunu. Ee, Ya seni götüne sokacağım. Gel gel bunu götüne sokarsan beş milyon dolar. Dur. Işık kapalı. Ananı siktimin çocuğu, ne konuşuyorsunuz? Evlere. Ya senin ananı sik. Bir dakika, bu ev bedava mı? Bu ev ilk geldiğimde böyle değildi. Yemin ederim ev böyle değildi. Ananı sik. Ah! Lan bu yavşak beni bu eve ışınlıyor. Başka bir eve ışınladığı yok ki.
Normalde bıt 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 seçiyorduk amına koyayım mı? Geliyor buraya. Oralarda da yok mu yani? Tek bu mu halledelim onu yani? Değiştirdiniz mi oyunu artık? Ya niye her gelen açık olacağım ben? Kasalar. Neredeler? O kas. Paraları bulursak sana beş milyon dolar. Hadi be. Bir yerden de çıksın ama. Acaba burada olabilir. Yok amına koy. I'm serious bu. Buralarda bir tane de. Ananın amına koy. Nereden çıktı? Oynamaya oynamaya. Bilmiyoruz ki. Bir yerlere tıklayalım. Mesela buraya sıçalım. Çık lan. O böyle zombalama atlayıp da videoyu bitirsem bu havada. Çikolata!